Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi uyandım. Tekir'e gittiğimde hiçbir şekilde çekim yapmadım. Orada dinlenmeyi ve işlerimi halletmeye odaklandım açıkçası. Edit yaptım, hafıza kartlarımı boşalttım, işte kameramın pillerini şarj ettim vesaire derken aslında birazcık böyle dinlenmiş de oldum. Şimdi Adana'ya geldik ve dün akşam geldik bu arada ama dün ben midemi çok karıştırdığım için hastaneye gittik. Ufak bir serum vurdurdum. Midemi bayağı karıştırdım çünkü Tekir'de. Bir de sanırım üşüttüm ve şu an iyiyim. Şükür hiçbir sıkıntı yok. Duşa girdim çıktım. Bayağı iyi hissettim kendimi bu arada. Ve bizim dün akşam şehir dışından arkadaşlarımız geldi. Aslında böyle o şekilde karşılamak hiç istemiyordum. Hastaneden çıktım ve o şekilde karşıladım. Kameramı da zaten o anda böyle hani açacak güçte değildim açıkçası. Ondan dolayı açmadım. Misafirlerimiz geldi İzmir'den. Bu arada eğer İzmir vlogumu izlediyseniz orada Duhan'ın asker arkadaşı İbrahim'in yanına gittiğimizi söylemiştim ve onlarla beraber vakit geçirmiştik. Aynı zamanda kız arkadaşı İrem de vardı bizimle. Gayet güzeldi. Çok güzel bir 4 gün geçirmiştik ve uzun zamandır onların da Adana'ya gelmesini istiyorduk. Sonunda geldiler. Hemen zaten Adana'nın böyle karşılama şeyi nedir? Tabii ki de kebap. Kebapla karşıladık. Hemen havaalanından aldıktan sonra Ciğerci Mehmet Usta'ya kebap yemeye götürdük. Büyük Saat tarafına. Güzel bir yer bu arada. Böyle ara ara ben size söyleyeyim. Çünkü bana soruyorsunuz Adana'da ne yenir, nerede yenir falan diye. El kıyması bayağı iyi oluyor. Daha sonra Börekçi Rıza'ya gittik. O da Hürriyet tarafında. Bu böyle 01'in çekildiği lokasyon var ya Hürriyet. Tam o tarafta. Ama gerçekten efsane lezzetli bir böreği var. Midem çok hassastı o anda. Sadece kebaptan, Duhan'dan bir çatal aldım. Börekten de 3 dilim falan yedim. Yani nefsimi körlemek adına. Şimdi de hazırlanmaya başlayacağım. Böyle ufak bir hazırlanırım. Saç yaparım, makyaj yaparım, üstümü giyinirim. Böyle yani akşama kadar neler yaparız bilmiyorum. Adana'yı gezdireceğiz. Adana'ya ilk defa geliyorlar. Bu arada İbrahim Adana'ya gelmişti ama bizim düğünümüz için Adana'ya gelmişti bir günlüğüne. O zaman da çok gezememişti. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Günü başlatıp günaydın dediğimize göre artık işlerimize koyulabiliriz. Selam, ben hazırlandım. Şöyle elbise giyindim. Bu elbisemi geçen yıl Zara'dan almıştım eğer soracak olursanız. Şöyle beyaz çanta taktım. Ayağıma dikişsiz çorap giydim ve Air Force giyeceğim. Saçlarım örülü. Haydi çıkalım, geciktik. Aşkım bugün uyumlu olmuşuz. Farkında mısın?
Bana özendim, bana uygun giyinmeye çalıştım çünkü.
Ben dünden ayarladım kıyafetimi. Bu arada saçlarımı böyle yaptım. Açıp fönletesim var. Ama çok sıcak olursa da vazgeçebilirim. Bilmiyorum yani, orada kararsızım. İnanılmaz sıcak. Nereye gidiyoruz aşkım?
Aa, sen hiç çekim yapmadın değil mi?
Daha sabah başladım.
Ha.
Aynen. Dün tabii midem çok kötü olduğu için şu anda çubuk krakerle falan ilk midemi açtım. Kaldıkları yere geldik. Alıyoruz ve gidiyoruz.
Bir tane ekmek alalım şu an. Evet. İki peynir. Yetmezse takviye isteyin. Hemen abi.
<laughs> Duhan şu an çok aç, gözü doymuyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
İçecek.
Ve pastırmalı böreğimiz geldi. Ay çok iyi görünüyor.
İbo, ne içersiniz?
Ne içilir? Yani ayran mı içiyorsunuz siz yanında?
Kaşar peynir. Ben kola içiyorum dayı.
Kola var, limonata var, vişne var.
Ben ayran alayım ya.
Ayran.
Hı hı.
Kola alayım ben de. Kola.
Çay var mı? Çay alayım ben.
Var, çay da var.
Börekçi Levent'teyiz şu an. Efsane hepsi. Şurada kıymalı, şurada peynirli, pastırmalı. Nasıl?
Çok iyi. Bana niye? Bence İbo ile İrem'e sorman <laughs> lazım bunu.
Beğendiniz mi? Beğendim. <laughs>
Harika.
Tarihi Ağaçaltı tatlıcısına geldik. Buradan tatlı alıyorlar. Ya daha yeni yedik ya. <laughs>
Hayır, misafirimiz geldi. Yedirmemiz lazım.
Evet.
Ama İbo ile İrem de hiç hayır demiyor bak.
Ben Duhan'dan böyle tadına bakacağım. Çünkü biliyorsunuz ki benim tatlıyla aram yok. Her zaman söylerim size. Yani pasta, tatlı falan bu tarz şeyleri yaptığımda da yemiyorum. Bir tek kruvasana dayanamıyorum. Nasılmış görsünler Ağaçaltı tatlıcısı, Adana'nın meşhur tatlısı.
Arabaya sıçradı. Altı tatlı.
Kazım Büfe'ye geldik.
İki engel isteyen alabilir. İki engel sahibi.
O dönüyor.
Kapanmıyor.
Pardon. Ha. Bura değil mi? Ha, bura mı?
<laughs> Çok sabırsız Duhan.
Ya ben bir ortalık karıştırıp belki alırım diye düşündüm, alamadım.
Story Store'a geldik. Burayı çok seviyorum. Burada kahve içiyoruz. Şimdi ben bir Türk kahvesi içtim. Şimdi burada da oturuyoruz. Bu arada bu akşam Gölevine gideceğiz. Gölevinde akşam için rezervasyon yaptırdık.
Ya zaten bizim Sauvignon Blanc en sevdiğimiz bitti.
Güzel bir yemek yeriz, balık yeriz. Uzun zamandır balık yemiyorum.
Öldürdük yani. Bir bitti zaten ilk açtığımızda.
Bu arada fotoğraf ve reel çekildim. Yürüme reel'ı çekildim. Yürüme reel'ını çok seviyorum. Bu arada şeyi yazıyorsunuz bana, yürüme reis, işte yürümeyi bayağı sahiplendin. Bu akımı bayağı sahiplendin diye.
Evet, sonra gittiniz mi Perdix'e bir daha?
Ama çok seviyorum. Ne yapayım yürüme reel'ını. Story'den de kalktık. Hava bastı böyle, bayağı bir sıcak oldu. Az önce de size söyledim. Bugün 33 mü 34 derece mi ama bence hissedilen tabii ki de 40. Duhan da dibine durmuş varilin. Gidelim. Vallahi tam da kıydığınız sırada geldik herhalde. El kıyması.
Kazım Usta külbastı var mı?
Var baba.
İki tane atabilir miyiz?
Tabii.
Abi külbastı nasıl?
Şöyle bir ocakta yapılıyor işte.
O da bitti abi.
Bir de açalım hadi ya.
Külbastı geldi.
Ben ayran alayım. Açık ayran var mı?
Şimdi Kazım Usta'ya geldik dediğim gibi.
Açık ayran alayım ben.
Ben şalgam istiyorum.
Şöyle Adana kebap. İşte Adana'ya gelenler böyle sadece kebapla, börekle. Bir şey söyleyeceğim. Külbastı efsane lezzetli.
Duhan bana bizi kötü yere getirir mi?
Lokum gibi. Sürekli hesap için böyle birbirlerine giriyorlar. <laughs> Kalkacağız. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Planımızı da bilmiyorum ama yine bir durağımız olur herhalde. Tatlıcı Köse'ye geldik. Şey dermişim, ailemizin tatlıcısı her seferinde <laughs> söyleyeyim. Havuç dilimi nasıl? Başarılı mı?
Harika, süper. Adana'da zaten çirkin bir şey yemek çok mümkün değil yani.
Yemekler nasıldı Adana'da?
Harbi özet olarak şu an Adana'ya geçse nasıl buldun kanka Adana'yı?
Abi müthiş yani, ben çok seviyorum.
<laughs>
Bekliyoruz herkesi.
Her şey süper.
Geldiğinden beri İbo'ya sadece yemek yediriyoruz.
<laughs> Evet.
Ya yok, az da gezmedik yani.
<laughs>
Bayağı yer gezdik, bayağı keyifli bir şekilde, güzel bir şey.
Daha gezeceğiz gezeceğiz.
<laughs> Daha yarını var bunun.
Aynen. Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle İrem de soğuk baklava yiyecek yanında dondurmayla. Evet, eridi ama.
İrem burada kalamadı şu an.
Baklavayla dondurma.
O kadar çok yemek yedi ki şu an burada kalamadı artık. <laughs>
Duhan da zaten havuç dilimi yemişti. Ben tatlı sevmiyorum. Süt işe geldik. Kahvelerimizi içtik ve gidiyoruz. Kalkıyoruz. Evlerimize geçeceğiz. Bir dinleneceğiz. Daha sonra bir üstümüzü değiştireceğiz. Burası çok güzel. Şu ev çok güzel ya. Eve geldik. Biraz dinleneceğiz. Bu arada gelen kargolarım var. Onları sizinle beraber açmak istiyorum. Bunun içerisinde glitter olduğunu düşünüyorum. Malum yaz geldi. Yaz makyajlarında da şu aralar böyle glitterlar pek bir moda. Nasıl açacağım? Ha. Ve ben de böyle yeşil far aldığım için dedim ki bir de glitter olsun. O kadar tatlı duruyor ki. Şöyle bir glitter. Bunu mutlaka deneyeceğim sizlerle beraber. Biraz böyle parlayalım. Gözlerimiz parlasın. Bu arada bu glitter'ı far uygulamadan bile uyguladığınızda çok güzel duruyor. Ay, şampuan gibi kokuyor. Pantene şampuan gibi. Aynen, kokusu bayağı güzel ve böyle jel kıvamında. Çok güzel. Sevdim bunu. Devam ediyoruz. Şurada bir kargom daha var. Şöyle bir kolye sipariş etmiştim. Böyle su yolu kolyeleri çok seviyorum. Bu sene de çok böyle yine bunun da moda olduğunu düşünüyorum. İnşallah dönmüyordur. Ay çok güzel duruyor. Şöyle yaparsak bayağı iyi duruyor. Bunları çok seviyorum dediğim gibi. Bunların hepsini bu arada aşağıya linkleyeceğim. Ve şöyle Havuç Butik'ten aldığım bir elbise var. Bunu çok merak ediyordum. Fuşya pembe bu sene fazlasıyla dikkatimi çekmeye başladı. Bu elbise böyle karpuz kollu, arkası fiyonklu, böyle tam benim seveceğim tarzda mini minnoş bir elbise olduğu için direkt almak istedim. Bunu sizin de beğeneceğinize eminim. Kumaşı çok güzel duruyor. Bu arada Ezgi'nin elbisesi vardı Gaziantep gezimizde. Onun elbisesinin böyle rengine çok benziyor. Onun elbisesini de çok beğenmiştim rengini. Şöyle bir elbise. Şöyle balon kollu. Çok tatlı duruyor. Yarın giyeriz belki bunu. Arkası da fiyonklu ve kısa bir elbise. Çok tatlı. Bunu sizinle beraber deneriz bir ara dediğim gibi. Şimdi bunu da kenara koyalım. Evet, aldıklarım şimdilik bu kadardı. Daha da fazla olmasın zaten. Şuralar pek abartmak istemiyorum. Aşağıya yorum sabitleyeceğim.
Bilirsiniz. Üstümüzü değiştirdik ve şimdi çıktık. Şöyle bir elbise giydim ben. Altına da düz terlik giydim. Duhan'la biraz uyumlu olduk. Göbeğin içine çek. <laughs> Niye böyle duruyorsun yine aşkım?
Ne göbeği ya?
Yine öyle durdu.
Göbek falan yok.
Duhan şöyle duruyor bakın.
Ya hayır, bende duruş bozukluğu var.
Şöyle durmuyor. Şöyle duruyor.
Şöyle duruyor. Göbeğimi dışarı çıkarıyorum şöyle.
<laughs> Yapma.
Dik durmuyor yani. Dik durunca yok.
Dik dur. Ay dümdüz terlik giyince aramızdaki boy farkı ne kadar da belirginleşti aşkım. Neyse saçlarımı da şöyle açtım.
Ama benim ayakkabım tabanı yüksek.
Ama muhtemelen toplayacağım. Evet doğru.
2 santim yüksek her türlü bu.
Doğru. Yani 2 santimle mi aşkım? <laughs> Hadi gidelim. Göl evine gidiyoruz. Göl evine gidiyoruz.
Ekmek değil yalnız.
Mezelerimiz geldi.
Şey, lavaş değil.
Ne yaptınız? Dinlenebildiniz mi?
Evet, biraz dinlendim.
Ya ben dinlenemedim. Duhan'ı da dinlendiremedim. <laughs>
İrem daha kendine gelememiş.
Evet. <laughs> Dinlenebildiniz mi?
Hala benim karnım aç diyor. Hala ben yemek yiyeceğim diyor.
Dinlendik dinlendik. Bomba gibiyiz.
Tadımlıkta kaldı ya.
Ya biz dinlenemedik. Duhan'a görev verdim ben. <laughs>
Ama gider gitmez Ezgi benime iş verdi, işle uğraşıyorum ya.
Reels verdim. Reels'la <laughs> uğraştı.
Video editlet dedi bana.
Ya bir tane Reels'ta oturtamıyordum. Duhan'a sen bir dene dedim. O oturttu.
Öyle.
Güzel oldu. Şurada havuç tarator, burada tahin tarator, roka salatamız, çingene mezesi ve fava var. Birazdan da ne gelecekti? Köy usulü patates, humus, başka
Humus, köy usulü patates, humus.
Karides kalamar.
karides kalamar.
Karides kalamar söylemedik. İlerleyen şeye göre bakalım söyleyelim.
Aynen. Biz oturmaya devam. Hava bayağı karardı.
Dişin keserken yiyeceksin.
Çok güzel. Ya aşkım ya. <laughs>
Yakışırken yiyeceksin.
Bu arada ben balık falan da yedim. Çünkü gündüz çok bir şey yememiştim midemden dolayı. Şimdi balık yiyebildim.
Kadın bir de şey diyor.
Güzel oldu. <laughs> Ya aşkım ne diyor kadın? <laughs>
Yakışmadı mı neyi giyeceksin?
Duhan bir videonun taklitini yapıyor.
Ay tam izletemedim. Sen şu an kamerayı açtın.
Bence birçok kişi biliyor yakışırken giyeceğin Adanalı bir teyzemiz. <laughs> Çok güzel bir video. Benim hayat felsefem. <laughs> Devamını ben söyleyeyim.
Eşek.
<laughs> Aşkım abartma ya. Hava da güzel bu arada. Şu anda serin yani. Şaşılası. Hani üşütmüyor ama serin. Nemli bir serinlik olduğunu farkında mısınız? Dokunun yapış yapış. Masada bayağı böyle artık yemişiz.
Yayla dedi. Hemen gideyim ev satayım bir tane.
Bayağı yemişiz. Kalktık gölevinden ve gidiyoruz. Şırdana mı gidiyoruz aşkım?
Aha.
Daha sonra da artık eve geçeriz. Kameram nem olmuş. Şu an kameraya bakınca anladım. Yarın da bu arada 9'da kalkacağız. 9'da değil, daha erken kalkacağız. 9'da da İbrahim'le İrem'i alacağız ve Mersin'e gidiyoruz. Biraz Mersin'de de gezeriz. Daha sonra da artık onların zaten uçakları var.
İkimizi mi çekeceksin?
Evet, ilk defa şırdan deneyecekler. O yüzden bunu çekmem lazım.
Görüntü olarak nasıl buldunuz?
Ya onu sorma.
Şu an kestirdik.
Onu şimdi sorma burada.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Koku olarak nasıl buldun?
Koku sakatat yani klasik.
Evet.
Evet.
Sakatat kokusu.
Siz süsleyeyim mi, süslemeden mi deneyeceksiniz?
Önce bir bence sade denesinler.
Şimdi mesela kesildiği için görüntü artık rahatsız etmiyor bence.
Evet, bence de etmemeli.
Evet, içinden pilavlar çıkınca.
Evet, içinden pilavlar çıkınca şu an kesildi haliyle zaten yani
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim.
bir şey benzemiyor.
Arkadaşlar şırdan.
<laughs>
Bunun zaten şimdi süssüz yenme gibi bir durumu yoksa bunu
Süslü.
Böyle yiyen de var sadece bu şekilde.
Ay böyle yiyen var. Hiçbir şey karıştırmadan yiyen de var.
Şimdi genelleme yapamayız diyorum o yüzden. Ye,
o zaman
Bunlar süslüyor.
tadına bak.
Bir tadına bak abi böyle.
saf tadına bir bakalım o zaman.
Düşünme, soğudu ye. <laughs>
Arkadaşlar sonuç olarak bu pişmiş.
Yemeği normalde şurasından başlanır.
Evet.
Pişmiş.
Bak buradan başlanır.
Pis pis hiçbir şey kalmıyor.
Normal buradan başlanır.
Al komple al şunu. Ben de şunu alacağım.
Zaten adam gibi almak.
Alacağım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Boşuna yemek istemedim ama boşuna yenmiş bir parça gibi duruyor şu an.
Bence öyle. Bence ona limon ve şunları dökmen lazımdı.
İzmirli'ye şırdan şoku.
Pilav çok baskın.
Şimdi bir de şöyle deneyeyim. Limon döküyorum.
Dört.
Dök dök. Güzel ya.
Pul biber biraz rahatsız edebilir midenizi. O yüzden kimyonla evet.
Pul biber istemedim.
Eve geldik. İnanılmaz yorulduk. Sabahtan beri gezdiğimiz için bayağı efor sarf ettik. Oradan oraya koşturduk. Yorulduğumuzu hissedip eve döndük. Ve şimdi uyuyacağız. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi uyandım. Biraz böyle boğazım kötü. O yüzden de böyle çok fazla enerjik uyanamadım. Saçlarımı yapacaktım, yapmaktan vazgeçtim. Makyaj yapacaktım, yapmaktan vazgeçtim. Çünkü cildim iyi durumda. Yani iyi duruyor. Üstümü giyindim. Hala tam uyanamadım bir de. Onun da etkisi var tabii. Böyle biraz arabada kestirmeyi planlıyorum. Şimdi sese bak. <laughs> Vallahi sesim. Ben böyle herhalde şifayı kapıyorum yavaştan. Midem kötüydü ya. Bayağı böyle bir istifra ettiğim için. Biraz yüksek sesli sanırım bu eylemde bulunduğum için boğazımı biraz tahriş etmiş olabilirim. Giydiklerimi göstereceğim size. Şöyle giyindim. Şu büstiyerimi giydim. Bunu Dilvin'den almıştım. Altına da şöyle fuşya pembe bir pantolon giydim. Sesimin acil düzelmesi lazım. Çok fazla durmayacağız zaten Mersin'de. Hadi gidelim. Çok fazla gecikmeyelim. Yorgun savaşçılar. Hepimiz çok yorgunuz. Ama iyiyiz yani. Bir yemek yersek bence kendimize geliriz.
Bir günde bayıldılar ya, böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Sıcak da çarptı ama bence.
4 gün geldiniz. Ha.
Nem çarptı.
Oo biz 4 gün geldik bak sürekli biz
Dün nem çok
Nem çok nem.
enerjiktik.
Evet onu diyorum işte.
Hava soğuk olmasına rağmen ki ben soğuğu hiç sevmem. <laughs>
Biz Ezgi'yi tam şeyiz ya, turist Ömer.
Evet, Marina'dayız. Marina'ya zaten sizinle daha önce de çok kez geldiğim için biliyorsunuz. Bir yere geçip kahvaltı yapacağız.
Kim kadar şey var ya.
Kahvaltı yiyoruz. Duhan'ın kahvaltısı gerçekten mükemmel duruyor.
Tam yiyeceğim kadar.
Evet, benim kahvaltım da şu an yeterli. Ama oradan emin değilim. Yeterli mi sence?
O yeter ona yeter.
Abi bilemiyorum.
Ya
Evet.
Çok ilginç bir şey.
az olmuş gibi.
Ben zaten kahvaltı etmediğim için limonatayla idare ediyorum.
İbrahim hiçbir şey içmiyor. Ay yemiyor. Sadece limonata içiyor. <laughs> Ağır gelince ben de tost yemek istedim.
Duhan'la beğendiğimiz ayakkabı arkadaşlar.
Evet bu da çok güzelmiş ya.
<laughs> Elbet bir gün diyor. Hayır aşkım, tabii ki de bu. Bu rengi hem de. Valentino. Sana plaj için şunu alayım mı aşkım? <laughs> Plaj için şuna bakabiliriz. Bak bu çok güzel bir marka.
Yok ya, almam bundan ya. Ben sevmiyorum bu terlikleri. Ayağımı acıtıyor.
Hiç acıtmıyor işte bu şeyin özel.
Tamam, ben bu şekilde sevmiyorum.
Aa bir dakika, bunun fiyatını öğrenmek istiyorum. 1849 aşkım. McQueen ne kadar şu anda? Ama bana çok yakışır aşkım, biliyor musun?
Boş ver, boş ver.
<laughs> Ayağım McQueen istiyormuş, ayağımın canı. <laughs> Duhan'a Benjamin tişört baktık bu arada. Ama istediği gibi bulamadı yani. Güzel çeşitler yoktu. Kalmamış burada pek fazla. Biraz baktık bakındık. Marina'dan da çıktık. Onlar Memoş Tantuni'ye geçtiler. Sipariş verecekler. Benim de burada bakacağım bir butik var. Oraya gitmem gerekiyor. Siz siparişi verin, ben geliyorum dedim. Böyle turuncular falan bayağı güzel renkler dikkatimi çekti. Keten şeyler var, bayağı güzel. Hey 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 hey. Bir şey bulamadım ya. Yani kendime göre bir şey bulamadım. O yüzden almadan çıktım. Şimdi tantuniciye geçiyorum. Tantuniler yendi. Saat yaklaşıyor ve cezerye falan paketlenecek. Değil mi? Paketlenecek mi dedim? Evet, paket yapılacak yani. İzmir'e götürecekler.
Ha, elleri boş gitmemek için İzmir'e Cezayir'i alacaklar.
Evet. Evet, o yüzden oraya gideceğiz. Erken saate almışsınız siz dönüş biletinizi, yok muydu?
Dönüş yoktu.
Yoktu galiba, evet. Bir sonraki çok geçti.
Ha. Neyse bir dahakine inşallah. Kuru yemişçiye geldik. Cezerye alacağız.
Aha, bunlar ne ya?
En klasiğinden de alabilirsin. Öneri üstüne de alabilirsin. Adana'da meşhur cezerye bilenleriniz var mı? Ay <laughs> Duhan, test ediyorum cam açık mı diye. Adana'ya geldik. Şu tipime bakın ya, nasıl böyle.
Aynen, biraz yüksek ses.
Güneşten gözlerim kamaşıyor. Gözlüğü de arabada bıraktım. Esas AVM'ye geldik bu arada, havaalanına yakın olduğu için. Burada bir yerde oturup kahve içeceğiz. Daha sonra da havaalanına bırakacağız İbrahim'le İrem'i. Ota geçiyormuşuz. Az önce AFAD'dan hayati uyarı bildirimi geldi ve hepimize aynı anda geldi. Biz böyle bir tedirginiz.
Ne uğradığımızı şaşırdık.
Telefona bakıyoruz, sonra birbirimizin yüzüne baktık. Biraz böyle neye uğradığımızı şaşırdık ve sesi de biraz rahatsız edici. Yani farklı bir ses seçebilirlerdi.
İrem kafasından Netflix içeriği bile çıkarttı. Twitter'dan TC olmuş.
Twitter'da TT olmuş. Duhan'la ben böyle, önce Duhan'la bana geldi bildirim bu arada.
Ben bizim telefonu ele geçirdiler falan sandım vallahi.
<laughs> Bize özel mi? Evet, ben öyle sandım. Sonra dedim ki Adana'da bir olay mı olacak ya?
Harbiden ilk böyle virüsümsü bir şey sandım.
<laughs> Çünkü önce gelmedi. Sonra tekrar bir bildirim geldi. O zaman İbrahim'e de geldi. Bak İrem'e gelmedi ama.
Bana gelmedi ben.
Esas'ta da Beymen'e girdik. Duhan buradan bakacak tişört. Hala biz bulamadık güzel bir tişört. Öyle daha sade bir şey istiyoruz ya da daha farklı bir şey olsun diyoruz. Yok. Evet, erkeğe geçiyoruz. Duhan, sana Havaianas terlik alacağım. Kendime de alacağım. Görürsün. Şu Birkenstockları da bir ara ne giyerdim. Ay şu kuma çok güzelmiş. Benim ayakkabımdan var bakın. Ozweego Silox modeli Adidas'ın. Birkenstock çok severdim. Hala da seviyorum. Fakat artık fiyatları bayağı uçmuş. Aşkım buldun mu?
İki tane var sadece.
Bak burada da aynı modeller var.
Bir şu var.
Değil. Hayır. Çok kötü rengi. Ben bir parmak arası terliğe aşık oldum arkadaşlar. Çok iyi duruyor. Kendinize çok iyi bakın.
İyi, hadi görüşürüz.
Turistlerimizi gönderiyoruz.
Gidiyorlar. Evet.
Gidiyoruz artık.
İyi yolculuklar olsun inşallah.
Aynen, dönüş vakti.
Bir daha bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler her şey için.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Selam, biz eve geldik. Bu arada eve gelir gelmez pijamalarımızı giyip uyuduk. Çünkü günlerin yorgunluğu vardı üzerimizde. Biraz dinlenmek istedik. Duhan da uyudu, ben de uyudum. Şimdi uyandım ve editin başına oturacağım. Halletmem gereken bir video var. Onu halledeceğim. Ama öncelikle böyle bir yemek yemek istiyoruz. Ne yiyeceğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yok ve bugün evde de yapmadık. Zaten saat 8 oldu. Hani evde yapmaya kalksak 8.30 oluyor hatta. Yetiştiremeyiz. Çok geç olur. O yüzden ya dışarıdan söyleyeceğiz ya da evde böyle tost most bir şeyler hazırlayacağım. Bu arada size göstermedim ama İrem'le İbrahim'in aldığı hediyeyi göstermek istiyorum size. Ya İrem de İbrahim de sağ olsunlar çok güzel hediyeler almışlar. İrem'in aldığı bardağı size göstereyim. Nuriş diye bir yerden almış bunu. Seramik bir mug. Tabağı falan çok güzel. Tam benim tarzım, böyle sevdiğim tarzlarda. Bardağı da bu şekilde yani. Kulpsuz olunca mak mı oluyordu? Öyle falan, öyle diyorlardı herhalde. Ya ben seviyorum böyle şeyleri, bilmiyorum. Sabah kahvelerime eşlik etsin diye almış. Gerçekten beni de çok mutlu etti. Aynı şekilde ikincisi de var şöyle. Bayağı sevdim. Ha bu arada Melis Birkan stüdyoymuş. Bu Issız Adam'da oynayan Melis Birkan var ya, onun tasarımlarıymış bunlar. Güzel böyle hani özel düşünülmüş, seçilmiş bir hediye olduğu için beni inanılmaz mutlu etti. Şöyle bunu kenara koyalım. Size İbrahim'in aldığı hediyeyi de gösterelim. İbrahim de Mudo'dan şöyle bir buhurdanlık almış. Burasına mum koyuyorsunuz. Buraya da bir esans koyuyorsunuz ve buralardan, şu boşluklarından, şuradan falan böyle esanslı koku yayılıyor etrafa. Gerçekten bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Bu arada bize de gelmişlerdi. Cuma günü ilk bize geldiler. Biz de bir kahve falan içtik. Bayağı geç saatlere kadar oturduk. Şimdi kendime bir tost yapacağım. Kaşarlı tost istedi canım. Biraz böyle hafif yemek istiyorum. Çünkü çok ağır yedik günlerdir. Hani siz de biliyorsunuz. Zaten öncesinde de bir mide fesatı söz konusuydu. Onu da söylemiştim. Ve tostumuz hazır. Şöyle birer tane tost yiyeceğiz. Tostlarımızı yedik. Şimdi ben bilgisayarımın başına geçeceğim ve editimi halledeceğim. Daha sonra da artık uyurum zaten. Uyurken de sizi güncellerim. Bayağı balkonda oturduk. Bu arada çok yorulduk ve saat 1 oldu. Artık uyumamız lazım. Yarın da video paylaşma günüm. Ondan dolayı. Ne yapıyorsun?
Bir şey aradım.
Hiperaktif.
Şöyle bir şey aradım şurada.
Duhan'ın ne kadar hiperaktif olduğunu anlamak istiyorsanız eğer kamera arkasında yaptığı şeylere bakın. Mesela hareket etmeden duramıyor.
Günaydın, yeni bir günden, yeni bir haftanın başından herkese merhaba. Bayağı erken uyandım bu arada. Duhan'ı yolcu ettikten sonra böyle birazcık kendime geleyim dedim. Şimdi yüzümü yıkadım ve hiçbir şekilde aslında nemlendirici ve güneş kremi falan uygulamadım. Çünkü birazdan kahvemi falan içtikten sonra, ortalığı toparladıktan sonra duşa gireceğim. Duşa girip çıktıktan sonra artık o bakımlarımı yaparım dedim. Cildim de artık düzeliyor. Şurada izim vardı biliyorsunuz. Yani genel anlamda cildim düzgün ama geçiyor. Şuradaki de, buradaki bakın geçiyordu tam. Sonra tekrar bir batık çıktı. Onu da çıkarmam gerekti. Benim tikim var böyle, hani tüyün batması falan bana böyle bir sıkıntı, o an çıkması lazım. Duşa girdim çıktım, üstümü giyindim. Hemen saçlarımı bir böyle tarayacağım. Daha sonra çok bir şey yapmayacağım zaten. Yüzüme de çok fazla bir şey sürmem diye düşünüyorum. Daha sonra da kuaföre gideceğim. Saçlarımı fönletmeyi düşünüyorum. Ama öncesinde yapacağım bir sürü iş var. Onları da halledeceğim. Yanımda götüreceğim zaten sizi. Siz de görürsünüz. Öncelikle bir spor salonuna gitmem gerekiyor. Nurgül hocamla görüşeceğiz. Şu aralar çünkü çok fazla gidemeyeceğim. Tekir'e çok fazla gidip geliyorum. Çok sık gidip geliyorum. O yüzden onun planlamasını yapacağız. Yani acaba ara mı versek? 1-2 ay daha sonra mı başlasak? Şöyle yaz bitince mi başlasak diye böyle bir şu an planlama yapmaya gidiyoruz açıkçası. Yaz olunca böyle oluyor. Oradan çıkıp kuaföre geçeceğim. Kuaförden çıkıp bir sağlık ocağına gidip ilaç yazdırmam gerekiyor. Daha sonra oradan da çıkıp terziye gideceğim. Terziden de çıkıp anneme gideceğim. Böyle bir akış. Yine havlum, bornozum, saç havlum her neyse. İnanılmaz toz çıkarıyor. Şu an böyle buralarıma doldu, sinir oldum. Üstümdeki siyah pantolon falan hep pamuk oldu. Yok yani ben onu değiştireceğim. Karaca'dan aldığım o Kavanozdan ve havludan hiç memnun kalmadım. Bunu da size buradan belirteyim. Bu arada bana söylüyorsunuz işte memnun kaldın kalmadın diye. Videolarımın içinde zaten bence fazlasıyla bahsediyorum bunlardan. Bu da bunlardan biri oldu. Bakın tarağımın içi bile beyaz beyaz ya. Yıkayayım bunu da. Nemlendirici olarak son zamanlarda eskisi gibi La Roche-Posay'nin Epaklarını kullanıyorum. Çok da seviyorum. Memnunum yani bundan. Bu arada hepimiz için çok güzel bir gün olsun. Beni hangi gün izliyorsanız eğer o gününüz mükemmel geçsin. Benim yıllardır vazgeçemediğim La Roche-Posay'nin Anthelios 50 faktörlü güneş kremini uygulayacağım. Terziye götüreceğim kıyafetlerimi şöyle ayarlıyorum. Poşetin içerisine koyacağım. Mesela şu elbise, bu bana 38 beden olduğu için tabii ki de büyük geldi. Ben bunu bir beden büyük söylemişim. Geri de iade etme şansım olmadığı için terziye götürüp daralttıracağım. Bir de şöyle bir elbise aldım ben. Bunu size göstermiştim zaten. Bunun da sadece tek problemi şu ki kol lastiği biraz gevşek geldi bana. Ona biraz daha lastik ekleteceğim. Çok tatlı bir elbise. Giderken terziye de gideceğiz yani. Alacaklarımın hepsini de aldım. Bilgisayarda bir yükleme var. Onun bitmesini bekliyorum. Şöyle 2-3 dakikası kaldı. Ondan sonra da artık çıkabiliriz. Çıkış yapıldı. Üstümü şöyle giyindim. Ayağıma spor ayakkabı giydim. Şu aralar böyle spor ayakkabıya o kadar bayılıyorum ki. Hatta yeni bir spor ayakkabısı da alasım var. Geldik şimdi. Hadi inelim. Nurgül hocamın yanına geldim şimdi.
Merhabalar.
Tekir'e gideceğim için çok sık böyle 1-2 aylık böyle bir ara vereceğiz. Daha sonra tekrardan devam edeceğiz. Tam gaz sizlerle beraber. Kahvelerimizi içtik, suyumuzu içtik. Şimdi artık gidiyorum, işlerimi halletmem gerekiyor.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Sonra en son yine bombe veririz ama değil mi? Evet. Allah Allah. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Evet, saçımın fönü bitti. Gayet güzel oldu fönüm de. Böyle ben biliyorsunuz ki genelde içe doğru hareketli fönletiyorum. Her zaman da bunu bana soruyorsunuz. Aynayı şöyle çevireyim. Gayet güzel duruyor. Evet, saçımı fönlettim. Bu arada bir yandan da çubuk kraker yiyorum. Hala kahvaltı yapmadım. Eve gittiğimde yapacağım inşallah. Çok açım. İnanılmaz <laughs> açım, her zaman söylediğim gibi. Terzi de zaten bu yolun hizasında. Bu arada bu sefer saçımı Tolga İşeri'ye fönletmeye geldim. Annemin burada zaten. Eskiden de buraya geliyordum. Şimdi evime uzak olduğu için eskisi kadar sık gelemiyorum. Şimdi muhtemelen terzide deneme işim falan olacak. Evet, geldik. Haydi gidelim. Anneme geldim. Bu arada kahvaltımı yapıyorum. Şunu da söyleyeyim, terziye gittiğimde terzi yerinde bulamadım. Ondan dolayı da çıkıp gelmek durumunda kaldım. Öğlen tekrardan giderim diye düşündüm. Tost falan yiyorum. Peynirli tost ama böyle bildiğimiz köy peyniriyle çok güzel oluyor. Makarna yiyeceğim şimdi. Üstüne de şöyle yoğurt dökerek.
Oo, mis. Öğle yemeği saatimiz geldi. Ay terzi kaldı ya bugün de. Annemlerde bayağı oturdum. Şimdi çıktım evden. Duhan'ı alacağım. Duhan'ı aldıktan sonra tekrar anneme geçeceğim. Orada da böyle karnıyarık falan yiyeceğiz. Duhan'ın sevdiği bir yemek zaten. Daha sonra da artık ne yapacağımızı bilmiyorum ama Merve'leri bir arayasım var. Belki onlara kahve içmeye geçeriz. Duhan'ı aldım. Şimdi anneme geldik. Karnıyarık yiyeceğiz. Size de göstereyim. Şöyle mis gibi duruyor. Bunu da yiyelim. Sonra güzel bir çay içeriz üstüne. Annemlerden kalktık. Merve ile Tolga'ya geldik şimdi.
Sen sıfırdan ne istiyorsun?
İkinci annesine.
Evet. <laughs> Aynen meyve hazırlıyorlar. Meyve yiyeceğiz hep beraber. Erkekler de burada oturuyorlar. Aa, bu bataryamın da şarjı bitmiş benim. Diğerine geçeyim. Ben bugün bayağı böyle şarj etmeden çıkmışım evden.
Size meyve tabağı alıyorum.
Olacak şey değil. Sunumlu munumlu.
Güzel.
Öyle hoş.
Sunum mu yapayım?
Vallahi bilmiyorum ya.
Öyle hoş. Yok ya.
Sunum.
Hayır, o da sunum benim için.
Bak sunumu yaparım.
Hayır hayır, sakın sakın. Meyve sunumları.
Bak ama bak böyle yemek keyifli oluyor.
Ama bıçak küçükmüş yani.
Yarın
Bence bir tık daha büyük olsa daha iyi olurdu.
Abi bak ben korkuyorum kardeşim.
Ama hemen hızlı yaptık bak şak şak.
2-3 gündür çok korkuyorum. İşler durdu. Araba fiyatları uçtu.
Eve geldik, makyajımı çıkardım ve çok uykum geldiği için uyuyacağım. Bayağı uykum geldi Merve'lerdeyken. Böyle zor dayandım. Sonra da zaten geldiğim anda makyajımı silip hemen uyumak istedim. Yarın zaten yoğun bir gün olacak bizim için. Evde değildik, farklı bir yerdeydik. Yani böyle farklı şeyler yapınca ben de mutlu oluyorum. Görüşmek üzere. İyi geceler.